Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. İlk başta koyunları göstererek başlayalım. Daha sonra tavukları gösteririz. Hadi bakalım videomuza başlayalım.
Bakın burada güzel bir tane. Bunun yavruları vardı ama iki tane yavrusu vardı ama ikisi de öldü.
İkisi de öldü.
Şurada bir tane koç var.
Hiç gebe var mı peki abi?
Ne?
Hiç gebe var mı?
Gebe yok şu an. Ay bak şu köşede suyun direkt önündeki var ya, o gebe.
Nerede? Evet. Ha, o gebeymiş.
Prensesim.
Şurada bir koç yatıyor.
Zeynep çekilir misin kızım?
Ondan sonra bak burada bir tane kucumuz var. Bakalım yiyecek mi?
Gel bakalım. Gel. Gel ye, ye kuzu. Aç.
Bakın yiyor.
<laughs>
Çok sevimli bir kuzudur. Adı Minnoş. Bunu bir tek ben koydum.
Minnoş orada.
Ben koydum daha şimdi.
Amino.
Amin.
Evet arkadaşlar.
İşte şimdi durduruyoruz.
Kardeşim de aşağıdan veriyor.
Tavukları geçince tekrardan kaydı açacağız. Bay bay. 2, 1.
Bir.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Yeniden.
Yine kayda başladık.
Evet arkadaşlar.
Burada tavuklarımız, civcivlerimiz.
Burada civcivlerimiz var.
Bakın şu an bir tanesini takip ediyorum hatta.
Evet arkadaşlar bakın.
Bıcık. Bak şurada indimiz var. Evet şu an indimizi canlı takip ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi ben çekeceğim. Abim tutmaya çalışacak hindiyi. Bakalım tutabilecek mi?
Tamam deneyelim.
Şöyle.
İndiyi tutamayız. Tutmayabilirim.
O zaman biz sen tutarken biz de şeye bakalım. Aa! <laughs> Korktum.
Ya hindi çok zor.
Korktum.
Sesler, ay Zeynep orada dur.
Evet arkadaşlar, burada da bıldırcınlarımız var arkadaşlar.
Tutalım yakalayalım.
Şöyle. Burada
Ay her şey zıpladı.
tavuk ve civcivlerimiz var arkadaşlar. İki tane tavuk var. Şu alt taraftan geçebiliyorlar arkadaşlar başka yere. Nasıl yabancılamıyorsa. Anne! Arkadan hindi geçti arkadaşlar.
Aa, ama horoz var.
Şöyle. Burada da var.
Şu an horozdan korkuyoruz.
Arkadaşlar bakın.
Horoz gitsin.
Şöyle.
Hindiyi ben
Aa! Hoş! Hoş!
yakaladık.
Bakın arkadaşlar. Abim hindimizi yakaladı. Şöyle sevelim arkadaşlar. Her zaman yakalayamayız. Kardeşim daha yeni yeni alışıyor. Abime veriyorum şimdi kamerayı.
Tut bakayım.
Bekle. Şöyle. Şöyle.
Hoppa tuttun. Ve hindimize bakalım.
Şöyle arkadaşlar.
İşte bakın gözlerini göstereyim. Çok tatlı bir hindidir.
Abim sayesinde <laughs>
Çok güzel ciyaklıyor değil mi? Bakın burada yine tavuklarımız var. Bakın çok güzel değil mi?
Evet, şimdi bu kadar hindi gösterdiğimiz yeter, artık salalım.
Bak burada yine bir tane tavuğumuz yatıyor.
Evet, şimdi dışarıdakileri gösterelim.
Hemen 1 2 3 açıldı.
Onları da ben göstereyim abi.
Bakın. Bakın şurada kazlarımız yine duruyor. Şurada su içmeleri için yerleri var. Burada bir tane tavuğumuz duruyor. İsterseniz yakalayabilirim ama içeride olursa yakalarım. En iyi. Şimdi gelin bakalım. Burada elma ağacımız var. Burada bakın. Tavuklarımız, mavuklarımız, hindilerimiz, vindilerimiz, her şeyimiz var. Bakın şu an. Hadi şimdi ben de geliyorum dışarıya. Ve şu an dur.
Bakın hemen minik kuzumuz yeniden konuştu arkadaş.
Hemen koyunlara geldik. Bakın çok güzel. Hemen geldi, yemek yiyor.
Şu ikisi kardeş mi?
Evet, o da kız kardeşi.
Şu erkek mi?
Şurada koç yine hala yatıyor. Bak şurada hamile olan var.
Bir dakika ben...
Şuralarda yine bir tane koyunumuz var. Bak yakaladım artık. Güzel bir tane kuzudur.
Gel gel gel.
Bakın yine yiyecek, yine yiyecek galiba. Hoppa, aferin.
Ne oldu?
Sinirlendi galiba biraz.
Koç mu bu abi?
Hayır, kuzu.
Aferin.
Hadi.
Gel.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bay bay.
Arkadaşlar bir de abimin kanalına abone olmayı unutmayın.
Adı Yusuf Kara.
Evet arkadaşlar, abone olursanız ben çok sevinirim.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.